Ona gidip aynı bunları söylediklerinde Firavun onlara dedi ki, sizin Rabbiniz kimdir ey Musa? Halbuki biliyor. Yani zaten onlarla iç içe yaşıyor. Devlet yöneticisi nasıl bilmez? Yani zaten köle olarak kullanıyor Beni İsrail'i, yani su gibi bildiği bir konu. Dedi ki bizim Rabbimiz her şeyi yaratılışını veren, yani insanları yaratan, canlıları, bitkileri yaratan, sonra doğru yolunu gösterendir. Yani hidayet bulmaları için Mehdilerini gönderen, Resulleri gönderen, kitaplar gönderen Allah'tır diyor. Firavun dedi ki, ilk çağlardaki nesillerin durumu nedir öyleyse? O zaman ilk insanlar nasıl yaratıldı diyor. Yani evrime inandığı için yani böyle maymun gibi acayip şekillerde olduklarına inanıyor. O zaman onlar dini nereden buldular diyor. Yani din sonradan gelişmiş bir şey diyor. Yani hani diyorlar ya Kabataş çağında din yoktu. Cilalı Taş devrinde din yoktu. Halbuki her devirde din vardı. O devirde peki diyor insanlar ne yaptı? Neye taptılar? İnançları neydi diyor. Onların e, hakkında soru sorunca Hazreti Musa'nın sıkışacağını zannediyor. Diyecek ki yani e, tabi o zamanda din yoktu. E, ilkel dinler vardı. İnsanlar işte taşa, ağaca, güneşlere tapıyorlardı. Sonra da evrimleşti diyecek diye düşünüyor. Yani yahut oraya getirecek konuyu. Hazreti Musa diyor ki, dedi ki, bunun bilgisi Rabbimin katında bir kitaptadır. Yani kaderde bu hepsi bellidir. Yani ilk çağdaki insanların konumu da hepsi de bir kaderle belirlenmiş ve hepsi yaratılmıştır. Benim Rabbim şaşırmaz ve unutmaz. Yani o devrin insanlarını da unutmaz. Şaşırdığı bir tarih noktası yoktur. Yani ilk çağı da çok iyi bilir. Orta çağı da çok bilir. Son çağı da çok iyi bilir. Her devirde Allah'ın gücü vardı. Her devirde peygamberler vardı. Her devirde din vardı. Dolayısıyla Allah'ın müdahale etmediği bir dönem olmadı. Yani şaşırdığı veya unuttuğu bir dönem olmaz diyor. Yani tarih bir bütündür diyor. Başında da sonunda da Allah vardı. Hak dinler vardı. Dolayısıyla bir şaşırma mevzu bahis değil diyor. Ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir mehdi kıldı, beşik kıldı diyor. Özel seçilmiş bir kelime benim kanaatim. Bak, ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir mehdi kıldı. Bu Hazreti İsa konusu açıklanırken özellikle vurgulanıyor. Sürekli Mehdi, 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 sürekli Mehdi şeklinde geçiyor. Onda sizin için yollar döşedi ve gökten su indirdi. Böylelikle bununla her tür bitkiden çiftler çıkartır.
Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz bunda sağduyu, sağduyu sahipleri için elbette ayetler vardır. Sizi ondan yarattık. Yani topraktan yarattık. Ona geri çevireceğiz. Toprağa geri çevireceğiz. Sizi bir kere daha oradan çıkaracağız. Yani yine topraktan, yeryüzünden dirilip çıkacaksınız diyor. Andolsun biz ona ayetlerimizin tümünü gösterdik. Fakat o yalanladı ve ayak diretti. Kapıyı aç. Ki Rabbim bak yeryüzü sizin için bir beşik kıldı, mehdi kıldı. Yani hepsini anlatıyor. Yollar, onda sizin için yollar döşedi. E, Firavun diyor ki yolları ben yaptım. Yok diyor, Allah yaptı diyor Hazreti Musa. Çünkü muhteşem yollar var ama yolları yapan Allah. Gökten su indirdi. E, suyu da o kendi tanrılarına veriyorlar. Allah indirdi suyu diyor. E, ve böylelikle bununla her tür bitkiden çiftler yarattık. Her bitkinin çift yaratıldığında Allah belirtiyor. Yani erkek ve dişi organları var. Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz bunda sağduyu sahipleri için, yani akıllı, makul, dengeli düşünenler için elbette ayetler vardır diyor Allah. Yani bu iman hakikatlerine bakın, Allah'ın varlığını görürsünüz diyor. Andolsun biz ona ayetlerimizin tümünü gösterdik fakat o yalanladı ve ayak diretti. Yani Müslüman ne derse o onu yalancı çıkartmaya çalışıyor. Şeytanın emrine giren, şeytan etkisine giren insana Müslüman konuştuğunda sürekli onu yalancı çıkartmaya çalışır. Dikkat edin. Görürsün toplum. Mesela bir şey söylersin, aksini ispata çalışır. Bir şey söylersin, aksini ispata çalışır. Yani tartışma ve delilik moduna girdiğinde yalanlama esasına girer. Ve ayak diretir. Yani böyle hani eşek veya keçi nasıl direnir?
Evet.
Hakka karşı da böyle direniyor. Yani tırı tırı sürükleniyor fakat kabul etmiyor hakkı. Doğruyu kabul etmiyor. Yani müthiş bir direnme gücü oluyor. Şeytanın verdiği azimle. Sen ne söylesin ona da direniyor. Ama sistemi yalanlama üstüne. Mesela bir şey söylüyorsun, aksini söylüyor. Bir şey söylüyorsun, aksini söylüyor. Ve diretme. O şeytanın verdiği azim ve iradeyle muazzam direnme gücü olur. Hayvan gibi direnir. Yani günlerce, aylarca, yıllarca direnebilir. Dedi ki ey Musa, sen bizi sihrinle yurdumuzdan sürüp çıkarmaya mı gelmiş bulunuyorsun? Şimdi bak sıkışınca başlıyor iftiraya ve züppeliğe. Halbuki öyle bir ifadesi yok. Bilakis ben çıkayım diyor. Kimse onu çıkartmaya kalkmıyor. Lafı değiştirme ve lafı tersine çevirme şeytani bir özellik olarak Birçok insanda vardı. Mesela adama dersin ki sizin eve ziyarete geleceğim dersin. Tam ben mi sizin eve ziyarete geleceğim diyor. Halbuki ben geleceğim diyor. Yani lafı tam tersine çevirme şeytani bir metottur. Bu da Firavun'da açıkça görülüyor. Bak diyor ki, ey Musa sen bizi sihrinle yurdumuzda sürüp çıkarmaya mı gelmiş bulunuyorsun? Hem de sürüp çıkartma. Halbuki o, ben diyor ki nezaketiyle biz gidelim, bırak bizi gidelim diyor, bu kadar. Manyaklığı görüyor musun?
Evet.
Gitmek isteyen adama sen mi beni diyor zorla diyor yurdumdan çıkaracaksın diyor sürükleyerek. Ya sürüp. Sürüp demek odur yani. Baskıyla. Zorla. Halbuki öbürü diyor iyilikle güzellikle biz gidelim diyor. Ama şeytanın modunda olduğu için psikopat üslupta, iftiracı ve ahlaksız üslupta tam tersini söylüyor. Bizi sürüp mü çıkaracaksın diyor. Madem böyle biz de sana buna benzer bir sihirle geleceğiz. Yani hak bir şey söylediğinde o ona benzer şeytani başka bir özellikle cevap verir. Şeytana uyan bir insan. Mesela sen o hakkı söylersin. O onu dengelemek için karşı suçlamada bulunur. E, fakat onun bir benzeriyle sana karşılık verir. Dengelemek. Bak o da diyor ki, madem böyle biz sana buna benzer bir sihirle geleceğiz. Mesela o hak diyor ki ben, mesela ben asayı atarım. Yılan şekline gelir. Normal gerçekten oluyor ki hakikaten yılan. Ben de onun bir benzerini yaparım diyor. Yani tartışma tekniği olarak, yöntem olarak. Şimdi bir buluşma zamanı ve yeri tespit et. Bizim de senin de karşı olamayacağımız açık geniş bir yer olsun. Yani halkın önünde galip gelmek, insanların onun hakkında ne diyeceği firavunlar için çok önemlidir. Şeytana uyanlar için de çok önemlidir. Yani insanlar, Allah'ın ne dediği önemli olmaz. İnsanların ne dediği çok önemli olur. İnsanlar onun için mümkün mertebe kalabalık toplamaya çalışıyor ki insanlar onun yanında olsunlar. Haklı çıkarsın kendini. Yani çünkü burada çok zor durumda kalacak aksi türlü. Çünkü asayı atıyor, hakikaten haklı. Yani kimsenin itiraz edeceği gibi değil. Yılana dönüyor. Yani bu bir yayılsa gidecek, sistemi gidecek. Onu yenmek için bu sefer kalabalık bir toplulukla aynı onun yönteminin şeytani olanıyla ona karşılık veriyor. Bak onun yöntemini şeytani olanıyla. Yani hakka karşı şeytani bir yöntem ama benzerini yapmaya çalışıyor. Musa dedi ki buluşma zamanımız bayram günü ve insanın toplanacağı kuşluk vakti olsun. Bak bizim de seninle karşı olamayacağımız açık ve geniş bir yer olsun diyor. Bol adam gelmesi için açık ve geniş olsun.
Hazreti Musa da onun resmini görüyor. O da diyor ki bayram günü daha da kalabalığın olacağı bir şey. İnsanların toplanacağı kuşluk vakti. Yani kalabalığın en yüksek olacağı şekli söylüyor. O geniş alandan bahsediyor. Yani kendince blöf yapıyor. O onun blöfünü çok şiddetli görüyor. Daha büyük bir kalabalık. Yani onun iyice tehlikeye düşeceği bir durum bu. Çünkü Hazreti Musa haklı olduğunu gösterdiğinde adam iptal olur. Biter yani. Böylece, böylelikle Firavun arkasını dönüp gitti. Hileli düzenini yürüt, e, yürüteceği büyücüleri bir araya getirdi ve sonra geldi. Yani kendi arkadaşlarını, iti kopuğu, değil mi? Küfürde insanlar toplarlar. Mesela mafyadan tanıdıkları olur, oradan buradan tanıdıkları olur. Tehlikeli insanlardan, mesela münafıklardan, şuradan buradan bir ekip oluşturur. Ve o, o ekibe güvenir Müslümana karşı. Yani Müslümanı güçsüz göstermek için, onu kendince ezeceğini düşündüğü için öyle bir yöntem kullanır. O da o dönemde büyücüleri kendi etrafına topluyor. Bir de halkı da kendine destek olacak zannediyor. Musa onlara dedi ki size yazıklar olsun. Allah'a karşı yalan düzüp uydurmayın. Yani büyücülere söylüyor. Allah'a karşı yalan düzüp uydurmayın. Çünkü onlar da şeytanın etkisinde o an. Hem yalan söylüyorlar, düzmece. Yani şeytana uyanlarda müthiş bir yalan kabiliyeti vardır. Düzme kabiliyeti vardır. Yani düzmece konuşmaya yatkındırlar. Allah'a karşı yalan düzüp uydurmayın. Sonra bir azap ile kökünüzü kurutur. Allah size bir bela verir diyor bak. Kökünüzü kurutur. Genel, yani hepinizi bitirecek bir bela verebilir Allah diyor. Yalan düzüp uyduran gerçekten yok olup gitmiştir. Yani Allah'ın dinini, İslam'ı, hakkı, hakkaniyeti eğer inkar ederse o yok olur diyor. Burada da bir tehdit de var tabii. Yani Allah gizlice de öldürebilir diyor Allah. Yani ona da geliyor. Çünkü adam ayaktadır. Fakat Allah onu öldürebilir. Gizlice öldürür. Sağ kalır fakat ölmüştür. Bunun üzerine kendi aralarında durumlarını tartışmaya ve gizli konuşmalara başlar. Vardı ya hani mahalle aralarında kadınlar e, bir entrika yapacakları vakit gizlice buluşurlar. Adamlarla istişare eder. E şu an neyse o ne yapılıyor? İnternette yapılıyor, bilgisayarla yapılıyor. Veyahut buna benzer başka yerlerde, başka yerlerde ona benzer bir sistem kuruyorlar.
Ve gizli konuşmalar başlar. Açık yapmaz. Gizlice konuşuyor. Mesela internetten şu an bu mümkün oluyor. Çünkü konuşuyor. Konuşmasını da siliyor. Ee, sadece iki kişinin arasında kalmış oluyor. E, gizlice birçok şey kotarabiliyor insanları. Mesela kandırabiliyor. Dolandıracağı insanları hazırlıyor. E, işbirliği yapacağı insanları hazırlayabiliyor. Dediler ki bunlar herhalde en sonunda iki sihirbazdır. Ya bunların dinle İslam'la alakası yok. Din diye de bir şey yok diyorlar zaten. Yani iki çıkarcı insan, ikisi de sihirbaz. Yani sıradan insan olmaya inanırlar bu tip şeylerde insanlar. E, Mehdi'ye bağlanmamaları nedeni de oluyor. Yani sıradan bir insan görmelerinden bağlanmıyorlar. Siz de, e, sizi sihirleriyle yurdunuz, e, yor, bak, sizi sihirleriyle yurdunuzdan sürüp çıkarmak. Firavun attı ya bu lafı. Bak onun bir lafı, o dedikodusu hemen yayılıyor. Örnek olarak tutturduğunuz yolunuzu, medeniyetinizi, kültürünüzü, dininizi yok etmek istiyorlar. Yani bu Mısır kültürünü, Mısır felsefesini, o kirli medeniyeti yok etmek istiyorlar diyor. İki iddiası var ama birinci iddiası galyana getirmek amacıyla. Çünkü onun doğru sözünü ters çevirip yalan söylüyor ve o yalanı da yayıyor. Ama hasta adamlar buna inanıyorlar. Bundan ötürü tuzaklarınızı bir araya getirin, sonra gruplar halinde gelin. Bugün üstünlük sağlayan gerçekten kurtulmuştur. Tuzaklar tek olmuyor mesela, bunlar ekip halinde oluyorlar. Değil mi? Mesela Mehdi'ye karşı da ittifak eden münafıklar ekip halinde ittifak ediyorlar. O ona bağlanıyor, o ona bağlanıyor. Peygamber Efendimiz zamanında nasıl münafıklar kendi aralarında e, tuzaklarını tek kullanmıyorlar. Bir arada kullanıyorlar. Kimi bir görev alıyor, kimi, kimi bir görev alıyor, kimi saldırma görev alıyor. Sonra gruplar halinde gelin. Yani tek tek de gruplar halinde gelin. Bugün, bugün üstünlük sağlayan gerçekten kurtulmuştur. Yani bundan kurtulması tabii cahili anlamda kurtulma, ahiret kurtuluşu değil. Ey Musa dedi, ya sen asanı at veya önce biz atalım. Şimdi böyle pervasız düello uslubu tabii tehdit amacıyla olur. Hani ya sen bana sık ya ben sana sıkayım falan tarzı bir mantıktan çıkarıyor böyle bazı psikopatlar.
Dedi ki hayır siz atın. Sonra hemen ne görsün, sihirlerinden dolayı ipleri ve asaları kendisine gerçekten koşuyorlarmış gibi göründü. Atıyor adamlar. Aynı kendisinin yılanı gibi onlar da böyle. Musa bu yüzden kendi içinde bir tür korku duymaya başladı diyor. Yani bayağı tedirgin oluyor yani. Çünkü adamların ki hareket ediyor. Şimdi atsa asası o da tahta yere düşse yani direkt öldürür Firavun. Öyle düşünüyor yani. Allah diyor ama şimdi imtihan oluyor işte. E, vahiy gelince aklın ihtiyarına kalkmanı buradan anlıyoruz. Yani çünkü o vahye göre hiç korkmaması gerekiyor. Değil mi? Allah yanında ben görüyorum diyor. Yani ses olarak söylüyor. At diyor asanı, yutacak diyor. Ama onlar atınca korkmaya başlıyor. Niye korkuyor? İşte imtihan devam ettiğinde. Aklının ihtiyarı kalkmadığından oluyor. Yani insan diyor ki yani peygamber ne kolay, o işte vahyi alırsın zaten kolayca da iman eder. E öyle bir şey olsa böyle bir olay olmaz. O gelen sesten de o zaman kuşku duyabilir. Yani gerçekten vahiy sesi mi yoksa kendine mi öyle geldi? Daha netleşmediğini korkudan anlıyoruz. Yani gitmemesinden, yani imtihan devam ediyor. Henüz daha tam oturmamış. Sağ elindekini at diyor Allah, onların yaptıklarını yutacaktır. Yine vahyediyor. Çünkü onların yaptıkları yalnızca bir büyücü hilesidir. Hile diyor onlar, yani sen ona aldanma diyor. Büyücü ise nereye varsa kurtulam- kurtulamayacaklar diyor. Bunun üzerine e, büyücüler secdeye kapanır. Atıyor Hazreti Musa. Attığında çevik bir yılan gibi hepsini birden peş peşe yutuyor. Tamamını. Harun ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Adam, adamların aklı gidiyor yani öyle bir şey olunca. Müthiş heyecanlanıyorlar. E, Musa da bayağı ferahlamıştır, yani rahatlamıştır öyle bir şey olunca. Firavun dedi ki ben size izin vermeden önce ona inandınız öyle mi diyor. Resmi devlet ideolojisi faşist sistemlerde, komünist sistemlerde biliyorsunuz. Ya deccal sistemlerinde baştakinin dediği gibi olur. Baştaki Firavun veya Deccal ne dediyse halkın tek inanç, inanması gereken sistem o oluyor. Şüphesiz o size büyüyü öğreten, o şüphesiz o, bak bir de şüphesiz diyor. O size büyüyü öğreten büyüğünüzdür. Büyüyü o size öğretti diyor. Ee, bir ihtimalle haber almıştır o yani. Onlar saraya geliyordur o büyücüler daha önce. Ee, Hazreti Musa'yla da görüşmüş olabilirler. Yani bir şekilde bir bağlantıları olabilir. Daha önce görüşmüş olabilirler.
O halde ben de ellerinizi ve ayaklarınızı çapraz olarak keseceğim. Ve sizi hurma dallarında sallandıracağım. Hurma ağaçlarının dallarında. Yani o yani şu korku vermek için kafalarını canlandırmasını istiyor ne yapacağını. Siz de elbette hangimizin azabı daha şiddetliymiş ve daha sürekliymiş öğrenmiş olacaksınız. Onlar diyor ki biz Allah'ın azabından korkarız. Allah'ın azabı sürekli ve sonsuz diyorlar. O da ona çok kızıyor. Belki azabın, yani Allah'ın dediğine karşılık kimin azabı daha şiddetli, daha sürekliymiş göreceksiniz diyor. Dediler ki bize gelen apaçık delillere ve bizi yaratana seni asla tercih edip seçmeyiz. Çünkü net kaybolmuş yani hayvan yutuyor, yılan diri diri de bakıyor. Yutmuş yani. Yani hakkul yakin bir iman meydana geliyor. Ne bak ne e, neyse hükmünü yürütebileceksen e, durmaksızın hükmünü yürüt. Hemen bizi diyorlar öldür diyorlar öyle yapacaksan. Hiç bekleme diyorlar. Sen yalnızca bu dünya hayatındaki hükmünü yürütebilirsin diyorlar. Demek ki daha önceden kendilerini yani o konuda ortalıylar. elliye elliler. Yani bir anda orada dini öğrenmeleri mümkün değil. Daha önce duymuşlar. Ama birden orada yakinleri geliyor. Yani bir iman hakikati onların o dengesini olumlu hale getiriyor. Gerçekten biz Rabbimize iman ettik. Günahlarımızı ve sihir dolayısıyla bizi kendisine karşı zorlayarak sürüklediğin derin devlet yapılanması işte böyle insanları zorla pis işlere sürükler. Bak zorla diyor, zorlayarak sürüklediğin. Suçumuzu bağışlasın. Allah daha hayırlıdır ve daha süreklidir. Sonsuz çünkü. Gerçek şu ki kim Rabbine suçlu günahkar olarak gelirse hiç şüphe yok onun için cehennem vardır. Onun için de ne ölebilir ne dirilebilir. Yani sürekli canlı olarak o acıyı yaşar diyor. Kim ona iman edip salih amellerde bulunarak ona gelirse işte onlar on, onlar için de yüksek dereceler vardır. Yani Allah'a samimi olarak kulluk yapar da Allah'a gelirse onlar için cennette yüksek dereceler vardır diyor. İçlerinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan Adnen cennetleri de onlarındır. İşte bu arınmış olan olanın karşılığıdır. Arınmış nasıl? Günahından, yanlışından arınıyor. Kendini tezkiye ediyor. Hatalarını kabul ediyor. Ya Rabbi ben bu konuda yanlış yaptım. Ee, senden af diliyorum diyor. Ve nefsini yüceltmiyor.
Ben birçok hata yapmış olabilirim, birçok günaha girmiş olabilirim. Enaniyet yapmış olabilirim, kibir yapmış olabilirim. Bilerek veya bilmeyerek yaptığım günahlarımdan dolayı Allah'tan af diliyorum diyor. Bu herkes için, hepimiz için geçerlidir. İnşallah.